Merhaba arkadaşlar. 16 Ocak Pazartesi günü yurt dışı programlarından Güney Afrika Turffontein'de 8 koşu olsa da TJK 7'sini aldım. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşuyla 7'li plase ve birinci üçlü ganyan başlayacak saat 13.30'da 1160 metre maiden koşu. 9 atın mücadelesi olacak. Tüm yarışlar çim pistte Turffontein'da. Birinci koşuda 3 tay önerim olacak. İlki ekürlerden 9 numaralı Mother of Pearl. Diğeri ilk kez koşacak olan Let's Go Global ve 1 numaralı Phantom of the Forest. Sırasıyla şans verdiğim atlar 9, 7 ve 1. İkinci koşuyla altılı ganyan başlıyor saat 14.05'te 2000 metre mesafeli handikap koşuda 6 atı izleyeceğiz. Üçünü şablonuma yazdım ama özellikle 4 numaralı Total Protection rakiplerinden bir boy önde tuttuğumu söyleyebilirim. Favorim 4. Rakipleri ise 2 numaralı Flash Apache ve 5 numaralı Star Coin olacağını düşünüyorum. 4, 2 ve 4, 2 ve 5 burada şans verdiğim atlar. Üçüncü koşu maiden bir koşu yine 4 yaşlı İngiliz atlarının 1400 metre çim pistteki 12 at birincilik mücadelesi verecek. 8 ve 11 ekürü olarak yarışa katılıyor. 5 atı yazdığım şablonuma. Sıra numarasına göre 2 numaralı Stepping Out. Sonra 5 numaralı American Biscuit. 9 numaralı Vetelus. 11 numaralı A Plus in the Sun ki 8 numarayla ekürü. Son olarak da 12 numaralı Miss Christmas eşit şanslı olarak gördüğüm atlar 2, 5, 9, 11 ve 12 arkadaşlar. Dördüncü koşu 1400 metre mesafeli dişilerin koşacağı şartlı koşu 8 kısrak yarışa kayıtlı. 2 tane tekim var. Biri burada, diğeri de tabela ayağı 5. ayak olacak. Burada baktığımızda özellikle ön plana çıkan 1 ve 2 var ki beraber koştular son yarışlarını 1, 2 ve 4 birlikte koştular. 2 numara ikinci olsa da o yarışta ben 1'in yarışını daha çok beğendim. Yani çok gerilerde kaldı. Sonra da yetiştiremedim. Daha önceki yarışlarına baktığımda da daha iyi dereceler yaptığı bir yarıştı. Son yarışında yani kötü koştu. Bugün için iyi koşup rakiplerini geçmesini bekliyorum. 1 numaralı Under Your Spell tek diyorum arkadaşlar.
Beşinci koşu 1400 metre mesafeli handikap koşu. 11 atı izleyeceğiz. Burada da ekürü safkanlar var. 4 ve 9, 2 ve 8 de ayrıca ekürü olarak yarışa katılıyor. Buradaki önceliğim 1 numaralı Bey Suyay olacak. Özellikle bu pist ve mesafedeki koştuğu koşular çok tatminkar. 4 kere koştu. 2 birincilik, bir de plasesi var bu pist ve mesafede. Bugün için kazanmaya yakın 1. Sonra 9 numaralı Rule by Force ekürü avantajıyla ki çok da şahane bir performans sergiledi şu ana kadar. 2 birincilik, 2 de ikincilik yaptı koştu 4 koşuda. Üstünde de çok başarılı bir jokey var, Gavin Lerena. Ben ikinci tercihime yazdım. Sonra 2 numaralı Fast Love, yine diğer bir ekürü. 8 numaralı 2 dedik zaten, 2 ve 8 ekürü ki 8 de yani şanslı ekürüsüyle birlikte. Çalışmalarımı yazmışım ikisinde. Son olarak da 11 numaralı Destiny of Souls sürprizleri önereceğim at olacak. Sıralamam 1, 9, 2 ve 11. 6. koşu 2000 metre mesafeli handikap koşu. Dişiler koşacak, 10 kısrağın mücadelesi olacak. 2, 3 ve 9 numaralı kısraklar ekürü olarak yarışa katılıyor. Diğer bir tekim de burada olacak. O da son yarışını ölçü almadığım ki 2400 koştu. Bir önceki yarışını çok daha iyi kazanmıştı yine Melo'yla. 4 numaralı Go Flichty'den bahsediyorum. Bugün için bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Tek diyorum 4 numara için. Güney Afrika Turffontein'da son koşu saat 16.50'de başlıyor. 2000 metre mesafeli handikap koşu. Yine dişiler koşacak, 7 kısrak izleyeceğiz burada da. Performanslarına baktığımda çok iniş çıkışlı, birbirine yakın. Aslında handikapına bakınca 1 numara evet 93 handikap. Son iki yarışında Kumola ile kazandı. Bugün için de kazanırsa şaşırmam ama 64 kilo aldı. Bilmiyorum üst üste 3. birinciliğini kazanır mı? Bana biraz zor geldi. Diğerlerinin de pek içinden çıkamadım performanslarına baktığımda. Dolayısıyla burası için ben hepsi dedim arkadaşlar. 7 atın 7'sini de yazdım şablonuma. Bu şekilde şablonum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.